Evet arkadaşlar, hepiniz bir oyun tavsiyesi videosuna hoş geldiniz. Ben de Hocam. Bugün PlayStation'daki ilk kat indirim fırsatlarına bakacağız. Ee, ve satın alınmaya değer oyunları sizin için sıralayacağım. Aşağı ine ine bakacağız tek tek. Ee, ve video sonunda ben de kendime bir sepet oluşturacağım. O sepeti size sunacağım. Bu indirimin olayı ne, onu ben size söyleyeyim. Mesela Assassin's Creed Valhalla yüzde otuz yedi indirimde ya. Eğer sizin PlayStation Plus'ınız varsa yüzde otuz yedi daha indirime geliyor. Siz yüz yetmiş dört indirimle alıyorsunuz bakın. Mesela, e, iki yüz altmış dokuz T L yüzde otuz yedi indirim. Sizin Plus'ınız varsa bir yüzde otuz daha yüz yirmi iki T L denk gelecek arkadaşlar. İndirimin amacı bu. Çok fena bir indirim. E, hazır Assassin's Creed Valhalla demişken başlayalım Valhalla'dan. Zaten Valhalla, e, çok kişinin seveceği bir oyun. Yani Assassin's Creed, eski Assassin's Creed'leri sevenler bunu pek sevmeyebilir. Ama daha önce Assassin's Creed oynamamışlar kesinlikle bence oynasın. Mwah bir oyundur. Ee, çok deneyimleyemedim gerçi ben de ama deneyimlediğim saatler kadar güzeldi. Dolu doluydu. Yeni Assassin's Creed formülünü, özellikle Odyssey'i sevdiyseniz yüz yirmi iki T L'ye kaçmaz diyorum. Sağ tarafta Resident Evil Village gözüme takılıyor. yüz yetmiş dört T L. Resident Evil, e, Village arkadaşlar benim bayıla bayıla oynadığım bir oyundu. E, zamanında altı saatte bitirmiştim de ama biraz kısadır, altı sekiz saat arasıdır. Yeterli mi yetersiz mi ona siz karar verirsiniz arkadaşlar. E, çok bayılmıştım. Kendisini şöyle ufak fotoğrafını göstereyim. Medya içeriklerinde gerçekten, e, Resident Evil serisini zaten sevdiyseniz, özellikle yedinciyi sevdiyseniz sizi her türlü tatmin edecek bir oyundur. Silah çatışması mekanikleri, bossları, bölüm tasarımları hepinizi tatmin edecek bir oyundur diyelim. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Ee, bu ikisine kadar geliyor. Bir şey. Hmm. dört yüz lira fazla bu. Fazla, bunu geçiyorum. Değmez bir. Ee, bunlar D L C geçiyorum. Monster Hunter Rise kaç paraya düşüyor? iki yüzden aşağı düşmüyorsa hiç gerek yok. yüz, tam iki yüz neredeyse. Ee, Monster Hunter Rise arkadaşlar canavar avladığınız bir oyun. Sadece bosslarla kapıştığınız bir oyun. Girip girip dev dev yaratıkları kesiyorsunuz. Ee, arkadaşlarla oynayınca ekstra bir keyifli oluyor. Ama zor bir oyundur. Haberiniz olsun, yaratıkları kesmesi iyi uğraştırır. Ee, böyle boss kesmeyi seviyorsanız silah mekanikleri, combat mekanikleri çok zevklidir. Ee, iki yüz liraya kesinlikle bakılabilir. Aşağı iniyorum. Uncharted dört ve beş kaç paraya düşüyor? Ekstra da var bu arada. Ee, gerek yok o yüzden. Ekstra da var. Geçiyoruz. Resident Evil Dead by Daylight eklentisi. Biraz daha geçiyorum. Şu anda gözüme takılan bir şey var mı diye.
Resident Evil iki gözüme takılıyor. Bakalım. seksen üç liraya. Ee, seksen üç liraya bir oyun almak büyük bir lütuf şu anda. Steam'de de zam geldi. Kesinlikle alın arkadaşlar. Resident Evil iki e, Remake. Resident Evil ikiyi orijinal oyunu çok güzel bir şekilde remake'ledi. E, iki karakterin de ayrı ayrı run'ı var. Leon McCreary'nin. Çok keyiflidir. Çatışması, gerilimi, karakolu, bulmacaları çok keyiflidir. Kesinlikle ve kesinlikle herkesin deneyimlemesi gerektiği gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum ve s-, e, seksen üç T L bu oyuna bedava yani. Cidden de bedava seksen üç lira. Aşağı iniyorum. Demon's Souls gözüme takılıyor. Demon's Souls üç yüzden aşağı düşmez büyük ihtimalle. Ha, e, bu da gene Game Pass'te var. Geçiyoruz. Şey, PlayStation Plus'ta var. Game Pass'e geçiyoruz. Doom Eternal var mı? Vardı sanırsam. Extra'da var. Geçiyorum. Ey çıktı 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 çıktı. Dur. Extra'da PlayStation Plus'ta olanları değerlendirmeyeceğim. Bu Plague Tale Innocence geldi diye hatırlıyorum. Gelmedi mi? Hmm. yüz dört lira arkadaşlar Plague Tale Innocence. Ee, çatışma ve bulmaca mekanikleri bence geri kalmış bir oyun ama gene de veba döneminde iki tane kardeşin hayatta kalma macerasını görmek istiyorsanız bir gizlilikte de gizlilik, e, destekli şekilde alınabilir. Alınabilir. yüz dört lira pek de, e, pahalı bir fiyat değil. Death Stranding'ler var diye hatırlıyorum. Özellikle şu Director's Cut var. Devil May Cry yeni geldi. Şu Special Edition, Special Edition seviyesi. Hayır. Sadece hayır. Far Cry'leri mesela değerlendirmeyeceğim. Far Cry'yi bilmen yok. Zaten şu an aramızda adam akıllı. Uuu, tek geldi, bayağı pahalıymış. İşte kırk iki kırk iki daha bayağı indirime giriyor aslında. Uuu, sekiz yüz yetmişten yüz otuz dokuz T L'ye düşüyor Origins Edition. Tekken yedinin kendi, e, şeyi var arkadaşlar. Kendisi PlayStation Plus'ta var ama Origins Edition tüm karakterlerin açık olduğu. Alabilirsiniz yani dövüş oyunlarını seviyorsanız. Daha gerçekçi, bir tık daha gerçekçi bir dövüş oyunudur Tekken, Mortal Kombat ve Street Fighter'a göre. Ben Street Fighter tercih ederim. Bak bu da gözlerimizden bir tanesi var. Kaç? Uuu, sen var mısın burada? Ha oğlum dört saatlik deneme sürümü kaç para bu ya? Abone olmak istemiyorum. İki kat indirim ver-, vermiyor musun bunda? dört saatlik deneme şeyi var diye ilk kat indirim vermiyor. Üzücü bir durum. Ee, hap. Gözüme takıldım. Video Resident Evil'dan ilerliyor valla. Resident Evil beş eski Resident Evil'lardan iki, üç ve dörtten sapmış şekilde full aksiyon bir oyundur. Haberiniz olsun. Full aksiyondur. Ama dersiniz ki ben hikaye öğrenmek istiyorum. Ee, Resident Evil'ın gerilimi olmasa da olur diyorsanız beş otuz beş liraya çok güzel. Bilgisayara elli sekiz lira zam geldi. Ben bunu ekleyeceğim sepete diyorum. Bir not ediyorum. Videonun sonunda sepete göstereceğim. Dediğim gibi Resident Evil olsun. Ee, aksiyon da olsa oynarım diyorsanız Kaçar mı? Kaçmaz. altmış iki lira, yüzde otuz daha indirim, otuz beş lira kaçmaz. Resident Evil dört iki bin beş versiyonu. Eğer remake almaya paranız yetmiyorsa en sağlam oyunlardan bir tanesidir ama e, bayağı yorar insanı çünkü biraz eski bir oyundur yani, omuz kamerası olmasına rağmen ateş ederken kıpırdayamıyorsunuz ya. Ben oynayacağım gene. dört remake'i de oynadım, bunu da oynayacağım. Ama gene bakılabilir. Yani gene diyorsanız ki ya ben bu oyunun remake'ini oynayamıyorum, sistemim yok, sistemim yok. E, deneyimlemek istiyorum diyorsanız otuz beş lira gömün, gömün yani, niye olmasın? on altı chapter oyun on bir on iki saat sürüyor. Vallahi video Resident Evil'lardan gidiyor. Allah'ım sabır ver. Geç yedi. altı. Bu da otuz beş liraya düşüyor. Ben bunu da alacağım. altı e, biraz daha farklı bir oyundur. Yani gene beşin ekolünden gider. Full aksiyondur. Önceki Resident Evil'lara bağlı kalmaz. Full aksiyon Resident Evil mi istiyorsunuz? Gene yirmi saatin üzerinde de bir oynanış sunuyordur bu arada. Resident Evil altı otuz beş liraya işinizi görür. Kapın. Kapın. Biraz daha aşağı iniyoruz bakalım. Detroit ne kadar düştü? Detroit yüzde yirmi beş, yirmi beş, yüzde elli, dört yüz iki yüze düşüyor Detroit. Biraz daha beklenebilir. İnteraktif oyunları ben pek sevmiyorum. O yüzden onu önermeyeceğim. İnteraktif oyun sevenler iki yüze Detroit'e bakabilir. Dead by Daylight maşallah. Evil Dead The Game hayır. Batman Return to Arkham'a bakılabilir. Bakılabilir. yetmiş bir lira. Gayet fena olmayan bir şey aslında arkadaşlar. Ee, zaten toplamda üç oyun içeriyor diye biliyorum. Bir bakayım. Arkham Asylum, City. Ha, iki oyun. Okey. Ee, City ve Asylum arkadaşlar. Asylum bir nebze kötü bir oyun olsa da benim gözümde. Ee, City gayet güzeldir. Ama bir tık eski gelebilir oyunlar size. Ee, yetmiş bir T L yani kapılabilir Batman fanıysanız. Bu Valkyrie Elysium. Oy, oy neymişsin lan sen? Buna bakmak istiyorum aslında, biliyor musun? Als alsak Square Enix'in şeyi değil mi bu? I P'si. Ha, Square Enix'in. Bakmak istiyorum ben. Dur ama önermeyeceğim. Bilmiyorum. Daha bakmadım. Aşağı iniyoruz. Fallout dört Game of the Year Edition yüzde otuz sekiz otuz sekiz iyi indirime giriyor aslında, bakılabilir. Fallout dört R P G mekanikleri e, nabzasından bakarsak biraz zayıf bir oyundur. Daha çok aksiyonlu öne çıkar ve mekanlarıyla tabii ki. Daha e, R P G bir şey arıyorsanız, hikayeyi ben yönlendireyim diyorsanız sizi Fallout New Vegas'a alalım. E, bu da olur. Bu biraz daha aksiyon yapalım diyorsanız üst inşaat me- mekanikleri de vardır. Fallout dörde bakın, seksen üç lira yani alınabilir. Alınabilir diyorum. Aşağıya inmeye devam ediyoruz. Hunt Showdown Deluxe Edition ne kadar? iki yüz ha, yok. Teşekkür ederim. Evil Within fiyatını gösterir misin? Ne göstermezsin.
Evil Within şey yok bende. O şunu gösterir misin? Season Pass ama. Evil Within ne kadar bilmiyorum ama alın. Alın. Sadece alın. Çünkü Evil Within Evil Within'dir. En iyi e, oynanan bir tanesidir benim namında. Ho ho ho. bin lira. iki yüz liraya düşüyor bin liradan Scarlet Nexus. Tavsiye etmiyorum. Şey, şeyde var normal versiyonu. Plus'ta var. Aşağı bir iniyoruz. Final Fantasy'lerimiz var. on beş Royal Edition. Arkadaş abone olmak istemiyorum. Dur be. Royal Pack ne acaba? Yani kendisi var mı ki? Neyse, Final Fantasy'de yüz on dokuza hesaplayın işte. yüz on dokuza indirim yok daha fazla. Ya olur olur. Ee, olur. Güzeldir Royal Edition. Mis gibidir. Royal Ultimate Edition yüzde on sekiz yüzde on az indirime girmiş. Revelations'larımız bizi karşılıyor burada. bir ve iki arkadaşlar. Ee, oynamadım. Önermeyeceğim. Uu, de eski Devil May Cry'lar oynamak istiyorsanız seksen sekiz liraya bir, iki, üç o üç oyunun H D versiyonunu oynayabilirsiniz. Ee, eski gelebilirler, haberiniz olsun. Gayet de normaldir yani şunlara bakınca eski gelmesi. Ama gene Devil May Cry'leri denemek istiyorsanız seksen sekiz lira üç tane oyun için şu anda hiç fena değil. Hack and Slash'in mihenk taşlarından bir tanesidir. Ee, yüzde güzel indirime girmiş aslında. Tales of Arise Deluxe Edition. Ee, J R P G değil de Yok, J R P G diyebiliriz. J R P G'nin aksiyonlu, aksiyonla harmanlanmış sistemi, gerçek e, zamanlı aksiyonla. Hikayesi klişe olsa da bir bakılabilir. iki yüz seksen dört civarı bir şey sanırsam. Ee, şey gözüme takılan bir şey var mı diye bakıyorum. İnmeye devam ediyorum. Ee, Blair Witch hiç oynamadım şu ölmeyeceğim biliyor musunuz? Hiç oynamadım. Soul Hackers iki Persona sevenler bakabilir. Ee, tam bilgim olmadığı için. Tabii Persona alakası olduğunu biliyorum. Oo, bayağı indirime giriyor bak. Dragon's Dogma Dark Arisen. Dragon's Dogma bildiğim kadarıyla çok ünlü bir seri ya. İnanılmaz ünlü bir seri. Hiç daha giremedim. Fırsatım olmadı. İnşallah bunu alıp girebilirim arkadaşlar Dragon's Dogma'ya. Yani şu anda şöyle büyük bir Dragon's Dogma. Hatta kaç saat süre bakayım oyun. Ee, ortalama bitirme süresi otuz üç saat gözüküyor hikayesini. Ve e, nedir onun adı? Metacritic'te seksen bir, yirmi iki T L bu oyun hayatta kaçmaz. Ben de bakacağım diyorum. Ve aşağıya iniyorum. Dövüş oyunlarını geçtim, geçtim, geçtim. Resident Evil Zero Deluxe'de olması lazım. Bakalım yine de. yirmi üç lira. İlgilenenlere duyurulur. Deluxe'de yoksa eğer yirmi üç liraya eski Resident Evil direkt Zero. Hikayenin başlarından bir tanesi. yirmi üç T L paramı diyorum, aşağı iniyorum.
Devil May Cry dört Special Edition iyi indirime giriyor. elli liraya düşer mi? Düşer. elli liraya düşüyor Devil May Cry dört Special Edition arkadaşlar. Kesinlikle bakılabilir. Yani boss çeşitliliği biraz az olsa da e, yani aynı bosslar destek teker teker kapıştırsa kap, kapıştırsa kapış kapıştırsa da elli liraya alınabilir. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Crysis üç Remastered yüzde altmış indirime girecek. Hiç gerek yok hocam. Remastered'ler kötü. Ee, Castlevania Requiem Symphony of the Night. Oo, bak neler varmış. Aa, es geç. Eski Castlevania'ları seviyorsanız iki Castlevania oyunda yirmi altı T L. Rondo of the Blood'la şey. Ya, yani. Yani. Deluxe Edition. doksan üçte, doksan üçte ha, çok düşmüyor. Oo, fiyata bak. yüzde otuz, yüzde otuz daha. Oo, fena değil aslında. Şeyde varlar. Plus'ta varlar. Aa, bu oyun bayağı kötüydü. Yani Wolfenstein'leri hiç oynamadığım için hiç girmiyorum. Yakuza'ları hiç oynamadığım için hiç girmiyorum. Ha, Red Dead Devolver. Hmm, Rage ikiyi hiç oynamadığım için girmiyorum. Persona'nın Arena şeyi istiyorsanız. Darksiders Genesis rezalet bir oyundur. İyi günler dilerim. Hmm, Catherine var. Dur bir saniye, üstte Mortal Shell bir ilgimi çeken bir şey yok. O ne? D L C gibi bir şey mi? The Virtuous Cycle. Yok, iyi günler. Catherine Full Body Deluxe Edition seksen T L. Catherine arkadaşlar e, Persona yapımcılarından Atlus'tan gene. Değil mi? Atlus, evet, Atlus yazıyorum. Muazzam bir bulmaca oyundur. Bir aşk üçgeninde kalırsınız adeta. <laughs> Gerçekten muazzam bir oyundur ee, zaten. Atlus demem yeterli. Bulmaca demem yeterli. Catherine diyorum. İyi günler diliyorum. seksen yedi T L. Full Body yenilenmiş versiyonu bir de. Üzerine Deluxe Edition, Deluxe Edition. Tadından yenir mi? Yenmez. yüzde seksen indirim toplam. Code Vein'in fiyatına bakacağım. Deluxe Edition. Code Vein yüzde seksen indirime girecek. Bir fiyatına bakacağım. Sadece oynamadım daha. yüz elli T L çok iyi. Steam'e dokuz yüz liraya çıktı Steam'de normal versiyonu. yüz elli T L'ye alınabilir. Seviyorsanız eğer, bilmiyorum, ben oynamadım daha. Yük duruyor. Ha, Bayonetta Vanquish Plant Adventure. yüz kırk üç T L. Vanquish'i hiç oynamadım. Haberiniz olsun ama Bayonetta seviyorsanız ya Hack and Slash seviyorsanız sırf Bayonetta bir için yüz seksen, şey, yüz kırk lira verilir. Kaçırmayın diyorum Hack and Slash sevenler için. Metro iki bin otuz bir Redux yüzde seksen indirimde. Ha, denem seksen altı T L geç. İkinci vermedi. Kim vermiyor? Geç. Ee, işte bir şey kaçırmadık değil mi? Kaçırmadık. Mesela Definitive Edition Plus'ta var.
Ee, Darksiders Warmastered Edition Plus da var. Naruto Naruto bin tane Naruto geçti, yeterli. Virtua Fighter. Okey. BioShock. Bu ne oğlum? Yakuza nerede? Neyse. Digital Deluxe Edition Deluxe. Sevmem üçü. Pek de bir şey kalmadı gibi her listede. Ee, bakıyorum da pek bir, bir şey kalmadı gibi arkadaşlar. Hızlıca inelim şöyle bir son kez. Aynen. Artık diğer silah var, evet. Videomuz bu kadardı. Ben kendimi sepet oluşturup geleyim. Evet arkadaşlar, benim yaptığım sepet bu şekilde. üç yüz elli liralık sepet yaptım. Resident Evil Zero, Devil May Cry The Special Edition, Catherine Full Body Deluxe Edition, Devil May Cry H D Collection, Resident Evil Revelations, Resident Evil altı ve Resident Evil beş. Ee, siz de kendi sepetinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.